Hmm.
Bu ne lan, niye bu çıktı?
Silah seçmek.
Hı, P doksan aldı.
Let's go.
Çık oradan, çık oradan.
Yeni mi gelmiş?
Evet.
Kime diyor?
Çık oradan. Sen sen.
O yeni silah.
Çık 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 oradan çık.
Allah belanı vermesin.
Bebeğim ikil benden.
Tamam geliyor. Hayır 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 bir artı var gibi.
Hoppa.
Nokta can kaldı ama.
Aşağı.
Emre abi adamları...
Bir de headshot çekmiş. Oha ama.
Gördün mü seni gördüm.
Suriyeli öldü.
Emre abi bak adama mal. Abi adama bak mal.
Lan hep donuyor lan. Maşallah pompayla vurdu.
Abi. Abi adama dalga geçtim. Adam bana tek attı.
Ne gelme.
Adama dalga geçti. Uy. Hop.
Hmm, bu kayıyor mu? Hmm.
He, Call of Duty'nin gibi renk gibi şey gelmiş.
Az siktir.
Ben sana bırakacak mı?
Bir. Kalbim kimselere.
Var Suriyeli.
Aynı
Ulan lan bu iş nereden geldi?
Arkamdadır.
Murat, Murat.
Dur dur.
Kimselere. Hop. Hoppa. Arkana bak.
Arkamızdan geliyor yavşak.
Yanına bak.
Arkamda arkamızda.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan.
Dedim ya arkamızdan geliyor. Duymadım mı?
Ya adam öndedir.
Kaçma işte.
Mermi bitti.
Daha adam akıllı.
Hoppa. Oyunun kralı.
Is dead fucking dead.
Dese.
Bakalım.
Ya bu pompalı bunları öldüreceğim. Vazgeçtim.
Ulan yine bu Suriyeli öldüm ya.
Abi, abi onun öcünü alacağım.
Yere yatıyor bir tane kırmızılı ya.
Abi
Tek oldu lan.
Tamam.
Bu arkamızda. Abi arkamda. Söylemeseydim ölürdün ha. Oğlum bak ben A V M'ciyim ha. Abi yardım. Arkamda şimdi bak. Şerefsiz. O. Daha tamam.
Şerefsiz niye ölmüyor?
Abi. Asıl asıl A P var.
I need a weapon.
Ya.
En güçlü silah bu.
Oğlum çok donuyor ya.
Of. Uy.
Of kafaya vurduk yine ölmedi ya.
Abi. Efe abi efsane. Adamı nasıl vurdu?
Allah belanı.
Bir saat duramadım. Bir saat. İzledim oradan ha.
Murat, efendi iki kişi.
Ya şu M yirmi dört var ya.
Nasıl ya?
Bekle vururum ben onu.
Abi çağırırım. Şimdi oyun birinci olacak.
The blue team is about to win.
Şimdi bulma zamanı.
Buradayım burada.
La la la. Gel. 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 Uf, uf. Ben patlattım. Abi bak adama ne yaptım? Bulmaya gittim, yaklaştım, öldürdüm.
Yine mi yok?
Evet, babanı çıkar. Hasan.
Oğlum o kadar vurdum ya.
M dört sıfır gösterdim.
Nasıl Murat birinci olmuş?
Hadi Kadir'i çağıracağım.
Hı.
Abiniz Michael Jordan.
Abi gelmiyormuş. Gidiyor nerede? Uyuyormuş. Hı? Ha, uyumuş.
Hadi hazır ver.
Abi ses. Abi diyor. Ses. Ha? Evet, Bekir abi zaten çıkacak zaten. Aa.
Geçen sezon
Bu ne? Pompalı mı? Bu ne ya?
Pompalı değil. De şey olmuş. Şimdi düzenlecek. Ha pompalı sandın değil mi abi?
Ha?
Pompalı değil o.
Hiç sevmediğim şey.
Ben de.
Team match, let's go.
Abi çekilin yandan. Bulmacı geldi.
Geliyor.
Yok.
The blue team has scored for the first time.
Uy.
It's fire.
Abi bunları boşuna bırak.
Baba baba gitme.
Abi yumrukla.
Gitme.
Hadi be.
Tek tek gelin lan yavşak. <laughs> Üç kişi geldi.
Abi adamları yumrukla vurdum ha.
Yapma be.
Oo.
Ölmedin ya.
Of fena vurdu.
Abi ben vurdum. Baksana lan. Hoppa. La la la.
Solda solda geliyor. Hadi iyi kurtardım seni.
İki kişi mi?
Bu ne lan? Oyun mu donuyor? Bana mı öyle geldi? Sola sola kayanın arkasında.
Uy. Abi senin için senin için öcünü aldım.
Bir doksan aldın mı ya? Çok az oyun
Abi öcünü aldım onu. Efendim lan oğlum ben değilim. Abi çekilin. Bulmacı çekin.
Bu şerif niye ölmüyor?
Öldü şimdi. Abi senin öcünü aldım. Bulmalı.
Allah ölmüyor.
Allah aşkına nasıl ölmüyor Allah aşkına.
Vurdun mu ölmedi. Ama değmedi. Halilo halilo. Bum. Va.
O uçarken adam vuruyor.
Abi bunlarla vuracak. Ye.
Aslında on beş kişi vurdu. Tek başına.
Ben yirmi beş kişi öldürdüm.
Onlar lan.
Evet, saat kırk kişi adam öldürdüm. Saat kaç oldu biliyor musun? kırk bir. Oldu.
Lan dur ki.
Eşek kırk bir. Ama kimse yaptı.
Dursana. Lan dur dur.
Ama bu şerefsiz sniper olmasa ikisini de indirecek.
Gel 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 gel. Oğlum bak beni tanımıyorsun.
Adamlar sniper oynamasını bilmiyor. Rastgele sallıyor. Kime denk gelirse artık. Ya donuyor ya.
Ay, yanlış yaptım.
Beni tanıyor musunuz lan?
Şerefsize bak ya.
Beni tanıyor musunuz lan?
Great, you're about to win. The red team doesn't have a lot of time left.
Bir tane daha var.
Oo.
Ya iki saat şarjör değiştirmiyor ya. Bir şarjör beş saniye sürer mi? on saniye sürüyor.
Abi benim kim olsun?
Aman ne sikim evet.
Adamlar bunlar öldürüyor. Ya bir şey beni kim öldürdü?
<laughs> Öldürdüm.
Ya bu malı ben öldürdüm. Dur.
Gel. Geç.
Efe. Geleceğim.
Sanki geç.
dokuz kilimiz var. O da iyi.
Geç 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 geç.
Dursana bir dur dur. Aha Bekir abi bunu yapalım. Klasik.
Dur.
He bak bunu, Bekir abi bak ne veriyor.
Az bekle bir dur ya.
Bunu kim açtı?